Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ölümsüzlükle bitirmenin 3. bölümüyle de karşınızdayım. Bugün hatırladıysanız Bastion bulmuştuk. Bastion'dan Ender Pearl'lerimizi aldık 11 tane. Bir tane daha toplayacağız. Onun dışında şu an Fortress arıyoruz. Fortress'ı ben video dışı biraz aradım. Yani buldum da. <laughs> O yüzden çok oyalamak istemedim. Evet, şu an hemen kaldığımız yerden devam edelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle hemen gidelim. Şöyle aşağı inelim. Buradan lan nasıl olsa tüy düşüşü var, Allah Allah, atla Allah Allah ya. Burada vardı arkadaşlar şu hemen. Oha, ne oluyor? Vurmayacaksın mı? <laughs> Bu nasıl oluyor böyle? Vurmak istemiyor galiba. Enderman. Enderman gel. Gel. Vur. Vur gel bana vur. Ender'in düşürmediler gerizekalılar. Sus sus sus, ses çıkarma, sus. Lan bu arada Fortress. Aha. Arkadaşlar Allah çarpsın ben burayı bilmiyorum. Oha lan, yanlışlıkla Fortress buldum. Beyana iner misin aşağı? Aa, onlar bana vurunca ölüyor. Dur bir dakika, bunu nasıl niye değiş? Şuna değiş. Vur bana. Bana vur. Bana vur. Bana vur. İşte bu. Neredesiniz? Hadi çıkın artık. Çıkın artık şuradan, çık artık. Tamam, şimdi hemen dünyaya geçelim. Ondan sonra görüşürüz. Ama siz salak mısınız? Tamam. Hadi Allah'a emanet. Ne bu başarım ne oluyor lan? Başarım neydi? Neyse arkadaşlar, şu Nether'a gidelim ya artık. Tamam, oradaymış. Patlama. Patlamadı, güzel. Neyse ben biraz ilerleyeyim, ondan sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı geldim. Aa, köy de var, çok güzel. Burada bir tane daha açacağım. Tamam, hala oraya gidiyor. Of. Patlama. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Mojang love you.
Xantares Peak!
Şu an Xantares pik atasım hiç yok biliyor musunuz? İneği o yüzden yok inek. Konuşasım da yok biliyor musunuz? Oha, ne yapıyorsunuz burada? Şerefsiz sapıklar. Gel buraya. Neredesin sapık? Sapık. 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 Nasıl pik attım ama? Şu an nereye? Aha. Patlama. Yolumuz çok uzun. Lütfen beni oraya kadar götürme. Şöyle geride atayım da. Orul orul. Ya bana neden bu işkenceyi, eziyeti yapmak zorundasın ki? Yapmayı ver. Huzurlu huzurlu gidek işte Allah. Aha. Güzel. Bu buralarda bir yerde, tamam. Buradan aşağı inelim. Ve geldik. Oo. Sen bir dokun bana. Sen de dokun bana. Bizi hiç de güzel karşılamadılar ha. Güzel. Kemiği alalım. Belki ihtiyacımız olur. İp çok ihtiyacımız olacak. Şunu bırak artık. Burası mağara. Kanka manşef var. O var bu. Dur, ne oluyor? Ha. Nereden geliyor onlar? Bir dakika dur. Ha. Burada. Bunlar nereden geliyorsa oradadır. İşte bu be. Basit oyun. Tam yetiyor. Yeah baby. Kolaydı. Oyun, gram da zorlamadım. Gram da zorlamadım. Gram da zorlamadım. Zor. Zor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Sonraki bölümde End'e gidip ejderhaya dek atacağız. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.